Arkadaşlar merhabalar. Bu video serimizde İrlanda iltica konusunu beş altı videoyla başlıklarıyla inceleyeceğiz. Kısa bir tanıtım yapacağız ilk videomuzda. Sonra kabul başvuru süreçleri, avukat, tercüman desteği, para desteği, otel, kamp, süresiz oturum, kabul süreci, red süreci, vatandaşlık, bizlere yaklaşımı, Türk vatandaşlarına yaklaşımı vesaire hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle İrlanda'da bin dokuz yüz elli bir Cenevre Anlaşması gereği, Birleşmiş Milletler Anlaşması gereği iltica statüsü kabul kriterlerine kabul eden ülkelerden birisi taraf. Bu ülkeye ırk ayrımcılığına maruz kaldığınızı, dil ayrımcılığı, din ayrımcılığı, siyasi fikir ayrımcılığı, cinsel yönelim baskısı, can güvenliği gibi, kan davası, koca katliamı, eş katliamı gibi bunlardan birini ispat edebilirseniz İrlanda'da, İrlanda Cumhuriyeti'nde, Kuzey İrlanda biliyorsunuz, aday ülke İrlanda, E, tamamı İrlanda Cumhuriyeti değil, e, bir tarafı Kuzey İrlanda, İngiltere'ye bağlı. Biz İrlanda'dan bahsediyoruz. Bu ülkede hak kazanabilirsiniz ve Dublin üç ve üstü kuralları uygulanır. Kuzey İrlanda'da uygulanmaz. İngiltere neyi uyguluyorsa onu uygular. E, İngiltere biliyorsunuz Brexit'le Avrupa Birliği'ne çıktığı için Uluslararası Cenevre Anlaşması'nı kabul eden tarafa geçti. Yani Avrupa Birliği'nin iltica konusundaki Dublin Anlaşmalarının dışına geçti. Çıktı. Şimdi klasik işte ırk, dil, din, siyasi fikir, cinsel yönelim, can güvenliği, bunlardan birini ispat ederseniz, klasik derken bunlar çok hayati ağır konular, gerçekçilik ifade eden konular. Yani ben hep aynı videoların ilk videosunda iltica videolarımız hep aynı şeyler olduğu için o, o anlamda söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Allah bu duruma kimseyi düşürmesin. Şimdi İrlanda iltica konusunda son yıllarda artan iltica başvurularının gerçeklerini alabilmek için şunu gördüm İrlanda'da. İrlanda'da yani ilticaya genel olarak sıcak bakılıyor. Yani bu Fransa'dan, oradan buradan botla gelenler, işte İngiltere'den botla gelenler değil de gerçekten iltica edenler, işte vizeyle yahut da herhangi bir şeyle gelmiş, vize türüyle gelmiş, ülkesine iltica etmek isteyen ve gerçekten bu ekrandaki hakları bunlardan birine tabi olanları iltica anlamında kabul etmeyi seviyor. Ancak iki bin yirmi dörtten sonra bir patlama oldu. Aslında iki bin yirmi üçten sonra İrlanda'da bir düzene sokmaya çalışıyor. Yine de Türklere karşı çok böyle güzel bir yaklaşım var. Mesela şu çok büyük bir oran. Mesela her yüz başvurudan elli altmışını kabul ediyor İrlanda Türk başvurularını. Bu da neyden kaynaklanıyor? Bir, İrlanda Türkiye'yi güvenli ülke görmüyor şu anda. Avrupa Birliği Anlaşması var. Karşılıklı İrlanda ile Türkiye'nin ticari anlaşmaları, Osmanlı'dan kalan sıcakkanlılık işte kabul etme sebepleri bu ama Arnavut gibi, Bosna Hersek gibi, Sırbistan gibi ülkeler arasına koyuyor ve güvenli ülke kabul etmiyor. Yani bu, bu, bu yüzden dolayı da e, geri iade çok zor İrlanda'ya.
Ee, yine iki bin yirmi dört verilerine bakıyoruz mesela sitesindeki, devlet sitesindeki İrlanda'nın yüzde elli üçmüş mesela en son yirmi, iki bin yirmi beş verileri yüzde altmışa gelmiş başarı. Ciddi zulüm. Yani burada en çok şeye bakıyorum. Ciddi bir zulüm veya güvenlik riski kanıtlanabildiği durumlarda dedim ya olumlu sonuçlanma ihtimali yüzde yüz. Ve Orta Doğu, Asya, Afrika ülkelerine göre daha çok yaklaşıyorlar bize. Ben şimdi danışman olarak şu fikrimi de söyleyeyim. İrlanda'da da yaşadım ben. Kaldım. Bir ayağım hep İrlanda dedi. Dublin'deydi. Ya İngiltere'nin ilk zamanları gibi yani Türkleri çok seviyorlar. Bizim Ankara Anlaşması öğrenci vizesiyle gidiyorsunuz. Sonra iş kurabiliyorsunuz, çalışabiliyorsunuz. Süresiz oturum vatandaşlık. E, hizmet sektöründeki çalışmaları, Türklerin kendi mesleklerini orada icra etmelerini, eğitim alarak hayatlarına devam etmeleri, İrlanda sistemine, kanununa, kültürüne hızlı uyumu çok memnun ediyor. Mesela hemen devlet yardımına başvurmamaları. Mesela şunu da gördüm ben. İrlanda'daki Türklerle İngiltere'deki Türkler arasında mesela İngiltere'de Türkler hemen Almanya gibi hemen devlet yardımına başvurur. İrlanda'da böyle bir şey çok az. Yani bunu gördükleri için, sürekli üretmeye çalıştıkları için Türklere gerçekten pozitif bir yaklaşım var. Ee, iyi davranıyorlar. Tabii hızlandırılmış süreçleri var mesela. İrlanda bazı ülkelerin güvenlik menşe statüsünden alarak başvuruları çok hızlı sonuçlanıyor. Burada Türkiye'yi de eklemişler. Bu beni bir anlamda üzüyor, bir anlamda sevindiriyor. Kab- gerçekten bu ekrandakilere maruz kalanlara hızlandırılmış süreçte kabul oranı çok iyi. Ama Türkiye'yi güvensiz bir ülke olarak yani Afrika ülkeleri gibi tutması biraz üzdü beni hani şey anlamında. Ee, iltica edilir mi? Bence edilir. Ee, üç dört çeşit kabul etme biliyorsunuz, ilk önce üç, ilticada üç dört şekilde kabul etme süreci var mesela. Kabul etme hani direkt iltica statüsü vermiyor. İşte ilk koruma vermeye çalışıyor. Ee, uluslararası koruma vermeye çalışıyor. Sonra iltica hakkı veriyor vesaire. Ee, yardımları filan inceleyeceğiz. Ee, yalnız İrlanda'da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani İrlanda'ya normal yola gittiğinizde bile ciddi bir barınma sıkıntısı var. Çünkü ülke çok fakirdi zamanında. Ee, çok belirli yerlere mesela kıyı kesimlere biraz böyle yerleşim yerleri kurmuş dört beş tane şehire. E, patates yetiştirerek hayatta kalmaya çalışan bir ülkeydi. Sonra bu büyük firmaların ve Amerika'daki ve dünya genelindeki büyük firmaların sahipleri İrlanda kökenli olduğu için Google gibi ve diğerleri gibi merkezlerini İrlanda'ya taşımaya başladılar son on beş yirmi yılda. Biliyorsunuz bu son on beş yirmi yılda İrlanda iki defa iflasını verdi. Yani ülke iflas ettiğini açıkladı. Ee, bu kalış yani konut sorunu çok büyük sorun ve mesela İrlanda'yı yakından takip eden biri olarak söylüyorum.
Yani hükümet, siyasi partilerin ben bu konut sorununa çare bulacağını sanmıyorum, düşünemiyorum. Yani hiçbir icraatları yok doğru dürüst. Yani böyle bir işte bizdeki TOKİ gibi hani bir sistem kurup işte bölgeler belir yok, öyle bir şey yok. Yani İrlanda hükümetinin e, fikri şöyle gibi, hani yani bu elimizdekileri idare edeceğiz gibi. Yani e, bir yandan da şöyle bir şey vardı. Hani ilti, bu emlakla ilgili İngiltere'den destek aldığı ile ilgili ama e, onu da çok fazla İrlanda'da kabul göreceğini sanmıyorum. Çünkü çok büyük düşmanlık var. Bizim e, biz Türk vatandaşı olarak e, bize yaklaşımları çok iyi. Bunu bilelim. Gerçekten bu ülkeleri de hani İrlanda'yı da küstürmeyelim. Gerçekten bu ekrandakilere maruz kalıyorsak İrlanda'ya bir turist vizesiyle ya da e, bot hariç Fransa'dan, İngiltere'den kaçak da girseniz kabul edilir. Gidip başvurumuzu yapıp belgelerimizle ama gerçekten gerçekten bunlardan birisine maruz kaldığımızı ispat eden belgelerimizle başvurumuzu yaparak bu hakkımızı ve can güvenliğimizi ya da siyasi değil, din, bu güvenliğimizi almaya gelelim. Bir çok soruluyordu. Mesela turistik vizeyle İrlanda e, çok kabul, yani yüzde orada da kabul oranı aslında yüzde elliyi geçiyor. Yani diğer ülkelerle kıyaslıyoruz bazen mesela. Yüzde elliyi altmışı geçiyor. Yani İngiltere'ye her yüz başvurudan yirmi beşi kabul edilirken İrlanda'ya her yüz başvurudan elli altmışı kabul ediliyor. İrlanda son zamanlarda Ankara Antlaşması'ndan kaynaklanan zarar ettiğini görünce öğrenci vizelerine red vermeye başladı. Çünkü <laughs> Türk kabul ettiği Türk direkt Ankara Antlaşması'yla artık ülkeden çıkarılamıyor vesaire. Bunlar var. Bunları vize kanalımızda biliyorsunuz. Ankara Antlaşması vizeleri inceliyoruz. Burada karıştırmayalım. Sadece ön bilgi verdim. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi beş altı video gelecek. Videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınızı YouTube videonun altında yazın. Vakit buldum. En kısa cevaplamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.